15 Temmuz darbe girişiminin 5. yıl dönümünde Konya'nın ilçeleri de nöbetteydi. Akşehir'de vatandaşlar Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen programda buluştu. Akşehir Belediye Başkanı Doktor Salih Akkaya o gece tarihte eşi benzeri olmayan bir mücadelenin verildiğini vurguladı.
Milletimizin dini hissiyatını istismar ederek emperyalizmin hizmetinde faaliyet gösteren aşağılık yapı iradelerini, vicdanlarını karanlık mahfillere kiralayarak istismar ettikleri bu milletin geleceğine kastetmeye kalkıştı. Kahraman milletimiz, yani sizler o gün tarihte eşi ve benzeri görülmemiş bir mücadele örneği göstererek demokrasimize, istiklal ve istikbalimize sahip çıktınız.
Çumra'da da anma programının adresi Sultan Abdülhamit Han Bilgehanesi Meydanı oldu. Kur'an-ı Kerim okundu ve şehitlerimiz için dua edildi. Çumra Belediye Başkanı Recep Candan 15 Temmuz gecesi aynı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi kaderimize sahip çıktık, dedi.
Ülkemizdeki yapmaya çalıştıkları darbe gecesi uygulamalarında malumunuz masum insanlara hiçbir sebep yokken kendi adamları asker üniforması giyen, polis üniforması giyen ki askerimizi ve polisimizi kesinlikle tenzih ediyoruz. Satılmışlarına, satılmış tetikçilerine masum insanlarımızı katlettirdiler. Allah'ın, meleklerin ve bütün lanet edicilerin laneti onların üzerine olsun.
Beyşehir Vuslat Parkı'nda düzenlenen programda ise günün anlam ve önemine hitaben şiirler, Kur'an-ı Kerim, ilahiler ve kasideler okundu. Bu milletin mensubu olmaktan gurur duyduğunu belirten Beyşehir Belediye Başkanı Adil Bayındır, oynanan tüm oyunlara rağmen yılmayacağız mesajı verdi.
Bu millet küllerinden doğan bir millet. Tarihe baktığımız zaman, düne baktığımız zaman bu millet her badireyi soğukkanlılıkla, azim ve kararlılıkla, millet olmanın şuuruyla bertaraf etmiştir. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bir olacağız, bütün olacağız ve önümüze çıkan her engeli aşacağız.